La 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 la.
Ah, Mehmet Akif, robot geliyor arkadan. Robot geliyor.
Robot mu geliyor? Aa! Gerçek robot, bu robot durmayacak mı? Bizi kovalayacak mı? Çok korkunç, üstümüze üstümüze geliyor. Evet, çabuk kaç oradan. Buraya gel. Aa!
Çocuklar merak etmeyin, robot bizi burada göremez. Aa, olamaz.
Geldi.
Robot buraya da geldi. Ne yapacağız şimdi?
Hemen kaçalım bence.
Hadi kaçalım. Koşun. Hadi koşun.
Aa!
Kanepenin arkasına saklanın. Evet çocuklar, oturun. Oturun, robot bizi görmez burada.
Aa, robot buraya da geldi.
Evet, robot üstümüze üstümüze geliyor. Ne yapacağız biz şimdi? Saklanın saklanın, görmesin bizi.
Kaçalım. Kaçalım yine.
Nereye kaçacağız? Nereye gitsek peşimizden geliyor robot.
Şuraya. Benim başka bir fikrim var.
Fikrin ne Mehmet Akif?
Bununla robota çarpıp etkisiz hale getireceğim.
Aa, çok iyi fikir. Hadi hemen planı uygulayalım. Hazır mısın?
Hazırım.
Evet, robotu etkisiz hale getirmeyi başardık.
Yeah!
Gördüğünüz gibi robot artık çalışmıyor. Bununla oynayabilirsiniz. Sizi kovalayamayacak artık.
Evet, bu araba sayesinde.